Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Evrim. Bu videoda eskimiş, çatlamış merdanemi kullandım. Çok güzel oldu. Ben sonuçtan çok memnunum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin. İyi seyirler. Görmüş olduğunuz dilim kütükleri kırtasiyeden temin ediyorum. Tanesini 4 liraya alıyorum. Genel olarak akrilik boya kullanıyorum. Su bazlı. Yine kırtasiyelerde bulabileceğiniz, markası önemli olmayan su bazlı akrilik boyalar temin edebilirsiniz. Instagram'dan da beni takip etmek isterseniz Evrim Taşer Yılmaz diye aratıp bulup takibe alabilirsiniz. Bu görmüş olduğunuz boya metalik altın renginde, yine su bazlı bir boyadır.
Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Abone olduktan sonra küçük zil işaretine basarsanız yükleyeceğim diğer videolardan da anında haberdar olursunuz. Çok fazla takı kullanmadığım için inci bir kolyem var. Onu asarak diğer yerlerde boş kalmasın diye hediye gelmiş tesbihleri asarak size göstermek istedim. Asıl amacım fincan asmaktı. Ancak malum dışarı çıkamıyoruz salgın sebebiyle. Bu yüzden de çıkıp kancalı vidalardan alamadım. Alamadığım için bu şekilde değerlendirdim. Siz kancalı vida bulursanız fincanlık olarak da değerlendirebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.